Vay, yazık ya. Suçlu olduklarını da biliyor da hiç seslenmiyor.
Şimdi ifade etmesi kolay zamanlar ifade eder de.
Birinin sahibi olur.
Birinin sahibi olur.
Başına nereye gider? Niye?
Şu onun gözü ne de kıpkırmızı. Şu onun gözü kıpkırmızı. Bak.
Ne uğraşmış onlar?
Nereden girmiş? Oradan girmiş hadi yanından.
İş yerimden bir yere gitmiştim, geç kaldım. Geldiğimde hayvanlarımı gördüğümde telef olmuş haldeydi. Yani bu kuzuların telef olduğu maddi manevi değeri yok ama başka vatandaşlarımıza zarar gelmesin. Biz başkalarına zarar olmasın diye çabalıyoruz. Beş tane şu an mevcut hayvanımız beş tane.
Evet.
Yani suçüstü mallar gördüm. Suçüstü yakalandı.
Evet.
Köpekler içinde, suç aletleri içinde.
Evet,
Yani vatandaşlar bu köpek yapma diyor ama biz gerçekten köpek yaptığı belli. Şu anda. Jandarmaya verdim, belediyeye verdim. Belediye görevini tam yapmıyor bizim burada. Şu an barınak halinde. Barınağımız yok diyor. Osmaniye götürüyoruz diyor. Osmaniye kabul etmiyor diyor barınağımızı diyor. Yani ne yapıyor? Uyuşturuyor. Şöyle varıp geri bırakıyor mutlaka bu barınak kabul etmiyorsa ne yapabilir belediye de bu durumda? Yani biz buna bir yetkililerin çözüm bulmasını bekliyoruz.
Bu bir değil, son da değil. Her gün bir tanesinin üç beş koyunu parçalanıyor. Her gün bir ailene perişan ediyor. Bunun başta bir çözüm üretilmesi gerek. Yazık günah. Şu Ramazanlıkla şu millet perişan halde. Bunun bir sonlandırması, bir gerekenin yapılmasını rica ediyoruz.
Müşahedeye alacağız. Köpekte herhangi bir e, risk gördüğümüzde zaten köpeği enstitüye göndereceğiz. Tahlillerini yaptıracağız. Ona göre sizlere aşıyla ilgili çağrıda bulunuruz. Eğer ekstrem bir durum olursa.
Tamam.
Bana kalırsa köpeğin durumunu beklemeden de kendinizde risk görüyorsanız aşı olabilirsiniz.
Biz işine hiç girmedik.